Hayırlı akşamlar. Rakibin ayağına sağlık. Yani e, ilk maçı oynamıştık. Yani dört sıfırdan beş dört yenilmiştik. Yani maçın ciddiyetini de biliyorduk. Zorlu geçeceğini de biliyorduk. Hani iki takımın da kalitesi belliydi. Ama bir tık daha biz daha iyiyiz. Hani bu lige damga vuruyoruz. E, dediğim gibi ben daha önce de söyledim. İsim olarak yeniyiz ama takım olarak çok eskiyiz. E, yola devam ediyoruz. E, yani üst üste galibiyetler devam edecek. Allah'ın izni, yani sonu final diyoruz. Herkesin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum iki takımı da. Başkan.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, zor bir maçtı. İlk maçta dört sıfırdan beş dörde gelmiştik. O gece bizim için çok zordu. Çok zor geçti. Uyku uyuyamadık. Ee, bugünü özellikle bekledik ve e, cevabı biz sahada verdik. Çok iyi takımız. Ee, inşallah daha zirvelere, Antalya, oradan da Brezilya'ya. Hedeflerimiz bu yönde. Herkese hayırlı akşamlar. Topçularıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Rakip takımımı da tebrik ediyorum. Söyle hadi oğlum sen de.
Evet, güzel oynadık. Rakibin de ayağına sağlık. İki takım da kendi ruhuna göre oynadı. Bizim takımımız böyle. Önüne gelen topu alır.
Hadi iyi akşamlar de hadi.
Evet, düşündüğüm gibi şampiyon olmayı inşallah Allah nasip ederse Brezilya'ya, Antalya'ya gideceğiz.
İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.